Merhabalar, Doktor Fevzi Akkan. Bugün sizlere retina ile ilgili 3 tane hap gibi bilgi vereceğim. Bir tanesi gözümüzün önünde birden oluşan uçuşan cisimler, sinekler ya da ışık yansımaları olduğunda bunun retinadaki herhangi bir değişiklik sebebi olabileceği ve bunun önemli olduğunu lütfen unutmayın. İlk fırsatta göz doktorunuza başvurun. Bu birincisi. İkincisi, retinamızı yani görme merkezimizi bozan sistemik hastalıklar var. Bunların en başında diyabet gelir ve diyabet başladıktan sonra 3 ile 5 yıl içinde yavaş yavaş gözün retina tabakasını bozmaya başlar. Onun için diyabet tanısı konduğu anda mutlaka göz doktoruna gidiniz ve daha sonra rutin göz doktorunuzu belirleyici aralıklarla 6 ayda bir ya da yılda bir lütfen düzenli diyabet için göz muayenenizi yaptırın. Üçüncüsü, doğuştan gelen genetik hastalıklar ve sonradan oturan, görmeyi sıkıca bozan ve sarı noktanın da bu grup içinde olduğu, hastaların görmesinin çok azaldığı durumlar için kök hücre tedavisi yapılıyor. Bu kök hücre tedavisi var olan azalmaya yüz tutan görmeyi azalmasını yavaşlatmak ve olan görmeyi sabitlemek, bir miktarda bazen biraz daha iyi bir görüntü sağlamak için kullandığımız yeni bir tedavi. Bu tedaviyle ilgili de göz doktorunuza başvurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.